Şimdi TOKİ'nin bu arada sosyal konut projesinin detayları artık netleşti. Cumhurbaşkanı da dinledik, açıklandı. Artık yarın başvurular alınmaya başlayacak. Bu konunun ayrıntılarını konuşalım dedik gayrimenkul proje uzmanı Ufuk Tetik'le. Ufuk Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz ana haber bültenine.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Proje açıklandı. Biraz playback'in sesini de arttıralım stüdyoda. Ufuk Bey daha rahat duyayım. 81 il ve tüm ilçelerde 2023-2028 yılları arasında böyle 500 bin konut, sosyal konuttan bahsediliyor. 250 bin konut amaçlı arsa, 50 bin iş yeri yapılacak. Yani bu konutların 50 bini de İstanbul'da yapılacak. İstanbul malum göç de alıyor tabii elbette. Konut gereksinimi de çok fazla. Şimdi Türkiye'nin ekonomik durumunu düşündüğümüzde yükselen enflasyon, bunların hepsi beraberinde bu konut fiyatları, kira fiyatları bunları gündemimizden çıkarmıyor. Şimdi bu sosyal projede tekrar böyle umutlandırdı diyebiliriz aslında. Çünkü yüksek kira ve ev fiyatı İstanbul'da inanılmaz. Yani bu yeni yapılacak konutlar İstanbul'daki bu yüksek kiralara çözüm olur mu aslında? Belki önce bunu konuşmak gerekiyor. Yani bu sayı yeterli mi sizce, ne dersiniz?
Bu sayı tek başına yeterli değil. <clears throat> Ama şöyle düşünelim. En nihayetinde özel sektör tarafından üretimi devam eden gayrimenkuller de söz konusu. Zaten Cumhurbaşkanımızın açıklamasında da şunu ifade etti kendisi. Biz en erken 24 ay içerisinde bu teslimatlara başlayacağız dedi. Yani biz yüksek fiyat ve kiraları en az bir yıl daha konuşacağız gibi duruyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama bu proje hayata geçtiği zaman yaşanılan sıkıntılarla ilgili olarak ciddi bir çözüm olacaktır.
Hı hı.
Bu kesin.
Nasıl bir çözüm olacak bu yaşadığımız sıkıntılara?
Şimdi bizim yaşadığımız aslında gayrimenkuldeki sıkıntının temel nedeni arz eksikliğidir.
Hı hı.
Çok basit bir örnek vereyim size. 2016 yılında Türkiye genelinde alınan inşaat ruhsatı adeti sayısı 900 bin. Bu şu demek, yani köyde bir daire ev yaptığınızda da ruhsat alıyorsunuz, şehirde 5 katlı ev yaptığınızda da ruhsat alıyorsunuz ya da 500 daire yaptığınızda da ruhsat alıyorsunuz. 2016 yılında 900-800 bin bu ruhsat adeti sayısı. Bu 2017, 2018, 2019'a geldiği zaman ne kadar sayıya düşüyor biliyor musunuz? 100 bin adete düşüyor.
100 bin adet.
<clears throat> Tabii Türkiye genelinde. Akabinde 2020 yılında borçlanma maliyetlerinin düşmesiyle birlikte inşaat sektörü aslında uçurumun kenarından dönüyor ve 200 bin adete ruhsat sayısı tekrar çıkıyor. Biz bunu niye hissetmedik? Tam o dönemlerde hepimizin malumu olduğu bir pandemi süreci yaşamaya başladık koronadan dolayı. İnsanlar evlerine kapandı, evlilikler ertelendi, üniversiteler yüz yüze eğitime gitmedi, online eğitime gitti. Herkes kendi yaşam alanları içerisinde mini bir hapis hayatı yaşadı aslında.
Tabii.
Hal böyle olunca pandemi
Dahası içe kapanmak durumunda kaldı.
kesinlikle öyle bir durum oldu. Akabinde pandeminin etkilerinin azalmasıyla birlikte ne oldu? İnsanlar evlilik törenleri yapmaya başladılar. İnsanlar aynı zamanda okullar yüz yüze eğitime başladı.
Memurlar tayinlerini yapmaya başladı.
Hayat tekrar durduğu yerden akmaya başladı.
Hayat normale dönmeye başladı.
Yani canlılar için öyle söyleyeyim, insanlar için.
Tabii insanlar üredi. Böyle durumlar oldu ama konut arzı maalesef 5-6 yıl geride kaldı. Böyle olunca da biz pandemi etkisinden sonra dikkat edin son bir yıldır sürekli artan inşaat fiyatları, gayrimenkul fiyatları ve kira fiyatlarını konuşuyor olduk. Arz ciddi anlamda eksik oldu. Ben hep şunu söylüyorum.
Çünkü ekonominin hali ortada, bir taraftan enflasyon ortada, inşaat ortada, malzemeler ortada. Yani müteahhitler de bir şekilde kaçınıyor bundan. Yani çok çok fazla mesela inşaatın durduğuna şahit oldum. Yaklaşık 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl bekleyen inşaatlara şahit oldum. Bunlar bir dolu mağdur da yaratıyor.
Tabii.
Şimdi aslında buyurun lütfen siz sözünüzü tamamlayın. Ardından birkaç sorum var merak edilen.
Tabii sizin dediğiniz şekilde sizin dediğiniz konuya paralel olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Bu, çünkü umut oldu bir taraftan da bu proje.
TÜİK geçen aya ait Eylül, yani Ağustos ayına ait inşaat maliyetlerini açıkladı.
Hı hı.
Bu inşaat maliyetlerine göre bir yıl önceki aynı aya göre inşaat maliyetleri %114 artmış.
Hı hı.
%14 değil, %114 artmış.
Hı hı.
Şimdi halihazırda inşaat firması sahipleri de bir inşaatın 12 ay, yani 36 aya kadar sürdüğünü düşündüğünüzde bu maliyetlerin artarak devam edeceğini öngörüp belki de normal olmayan fiyatları da istemeye başlıyorlar.
Hı.
Çünkü 12 ayı ya da 24 ayı kestiremiyorlar sonrasını.
Hı.
Bu da bize hem arz eksikliği, inşaat maliyetlerinin rutin artışı, bu arada inşaat maliyetleri %114 TÜİK olarak açıklandı ama ben size söyleyeyim, realde %200'ün üstünde bir inşaat artışı var, maliyet artışı var.
Evet.
Benim uzmanlık alanım o ve kalem kalem emin olun %200'lere, %300'lere varan bazı kalemlerde artışlar söz konusu. Bu da ister istemez fiyatlara yansıdı ve mağdur olan insanlar, yüz binlerce insan gayrimenkul alamaz duruma geldi.
Evet, evet. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yani şunu da böyle merak ediyor herkes. İşte 2+1, 3+1 ev yapılacak. İnsanlar muzdaripler zaten.
Hı hı.
Yani Türkiye'de orana vursanız çok büyük bir oranın evi yok, ev sahibi değil. Kiraların hali ortada.
Doğru.
Şimdi kimler başvurabilecek? Ev, arsa ya da iş yeri sahipleri mesela nasıl belirlenebilecek? Biraz isterseniz bunun üzerine konuşalım. Ardından da biraz o fiyatlara bakalım. Çünkü açıklanan fiyatları birçok uzman beklenenin altında buldu. Ama önce kimlerin başvurabileceği ve iş yeri sahipleri nasıl belirlenecek, ev ya da arsa, biraz onu konuşalım.
Tabii. Şimdi burada başvuru, öncelikle bu kampanyayı açıklandığı andan itibaren kampanyaya yapılan vurgu alt gelir grubuna uygun kampanyaydı.
Evet.
Yani burada hedeflenen kitle sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi gayrimenkul alamayan kitleye gayrimenkul sahibi yapmak üzerineydi. Zaten toki ya da emlak konut gibi kuruluşların kuruluş gayeleri budur. Yani gayrimenkul üretimi yapıp insanlara ulaşılamayan, yani ulaşamayan, gayrimenkul ulaşamayan insanlara gayrimenkul sağlamaktır.
Evet.
Bu noktada şu anda yapılan hamle çok yerinde bir hamle oldu. Kimler faydalanabilir? Burada bazı özel istisnalar söz konusu. Mesela işte gençlere %20 kontenjan ayrılıyor, emeklilere %20 kontenjan ayrılıyor, şehit yakınları ve gazilere %5 kontenjan ayrılıyor, engelli vatandaşlarımız düşünülmüş %5 kontenjan ayrılmış, diğer vatandaşlarımız da kalan %50 olarak planlanıyor.
Nasıl mesela bu genel kontenjanlara bakılınca mesela ne düşündünüz?
Bu
Mesela emekliler 50 bin kontenjan, gençler 50 bin kontenjan.
tabii. Hı hı.
Emeklilerle gençler orada eşitlenmiş anladığım kadarıyla. Engelliler 12.500. Şehit yakınlarımız, gazilerimiz en belirleyici ve en önemlileri 12.500.
Evet.
Ama mesela siz ne düşündünüz ilk bu kontenjanlara bakınca?
Ya şöyle bir durum var. Tahmin ettiğim kadarını söyleyeyim. Daha önce TOKİ'nin uygulamalarından da böyle. Sizin mesela bir gazi olduğunuzu düşünün.
Hı hı.
Siz gazi kontenjanında yeterli sayıya ulaşamadınız. Diğer vatandaşlar statüsünde başvurunuzu yapabilirsiniz. Yani o sizin önünüze engel değil. Burada ben normal bir vatandaşım. Başvuru şartlarım uyuyor.
Evet.
Benimle birlikte bir gazi başvuru yapıyor. Devlet burada o gaziye işte %5 avantajı diyor ki önce ben sende kullanacağım diyor. Bu açıdan bakmak lazım.
Hmm.
Bu noktada baktığınız zaman önce o kontenjanlara verdikten sonra kalan %50'yi bende dağıtıyor. Bu kontenjanların da verilmesinin çok hakkaniyetli olduğunu düşünüyorum. Çok yerinde olduğunu düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Hmm.
İyi düşünülmüş, ince düşünülmüş bir şey. Zaten
Fiyatları da biraz konuşuruz o zaman. Hı hı.
tabii nasıl isterseniz.
Evet.
Başvuru şartlarında özür dilerim bazı kıstaslar var. Nedir? İşte o başvuru yapılan şehirde en az bir yıllık ikamet ediyor olmanız ya da başvurudaki durumunuz, başvurudaki finansal durumunuz. Aslında bugün Cumhurbaşkanımızın açıklamasına kadar biz şunu konuşuyorduk. Böyle bir bilgi vardı. İstanbul için 16 bin lira, diğer şehirler için 14 bin lira.
Hı hı.
Bunu değinmekte fayda var. Bugün Cumhurbaşkanımız İstanbul'da hane gelirinin 18 bin lira olduğunu, diğer şehirlerde 16 bin lira olduğunu açıkladı.
Yani bu önemli bir şey diyorsunuz değil mi?
Bunu düzeltmekte...
Bu daha yani oranı Sayın Cumhurbaşkanı'nın daha yüksek tutması daha ciddi bir avantaj demek istiyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi bir taraftan açıklanan fiyatları birçok uzman beklenenin aslında altında buldu. O fiyatları da getirelim mi? Ben yönetmenim Gizem'den rica edeyim ortadaki kelebeği ekrana.
Tabii.
2+1 konutlar aylık 2280 liradan başlayan taksitlerle olacak. Var mı arkadaşlar görüntüler? Beni duyabiliyorsunuz değil mi? Peki 850 bin fiyata sahip 3+1 konutlarda 3780 liradan başlayan taksitlerle 240 ay vadeyle alınabilecek.
Önemli. Bu arada özellikle İstanbul, yani başka büyük şehirlerdeki ev fiyatları düşünüldüğünde uzman konuklarımızın aslında gün içinde Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yaptıktan sonra böyle taksitleri, fiyatları çok uygun buldular. Nasıl buldunuz siz bu taksitlere bakıldığında? Yani Türkiye'nin gelir dağılımındaki o dengesizliğini de aslında düşündüğümüzde, asgari ücretle yaşayan insanların oranını düşündüğümüzde, mesela bir emekli demiş, mesela emekliler 50 bin kontenjana ayrılmış, gençlerimiz 50 bin kontenjana ayrılmış, şehit aileleri, gazi ailelerinin aldığı bir şekilde maaşlara da bakıldığında ödenebilecek tutarlar mı?
Doğru. Hı hı. Doğru. Şimdi belki bu
Ortalama bir emeklinin ya da bir gencin.
tabii. Şimdi bu diyeceğim kelimeden sonra belki linç yiyebilirim. Fakat şöyle bir durum var. Net olarak şunu söyleyeyim. Bu rakamlar evet bazı insanlar için çok yüksek olabilir. Bunu da anlıyorum. Ama şunu düşünmek lazım. TOKİ bu inşaatı yaptığı zaman bu inşaatta birilerini çalıştıracak. Betonunu satın alacak, elektrik tesisatını satın alacak, ustasına parasını verecek. Yani bu TOKİ bunu bir robot vasıtasıyla yapmayacak. Bir imalat maliyeti olacak. Emin olun şu anda bu gösterilen fiyatları Türkiye'nin hiçbir yerinde gayrimenkul satın alamazsınız. Ve bunu size 240 ay vadeli yapacak.
Bir de mesela milyarlarca liralık bir projeden bahsediyoruz.
Dikkat edin. Tabii.
Bunun ekonomiye de etkisi olacak.
Tabii bakın şöyle düşünün. Biz bugünün taksitlerinden bahsediyoruz.
Hı hı.
2 yıl sonra emekli maaşlarında, çalışan maaşlarında yapılacak bir taksit değişiklik söz konusu olacak ama hala bu parayı ödeyeceksiniz. Ve 20 yıl boyunca ödeyeceksiniz. Devlet aslında bu işten maddi olarak bir kazancı yok, maddi olarak kayıpta. Devlet olmasının gücüyle arsa maliyetinin olmaması, ayrıca toptan olarak bazı şeyleri yapıyor olmasının mali gücünü kullanacak. Devlet tamamen burada gerçekten halkına yarayan çok önemli bir kampanya yaptı. Ben yani inşaat maliyetleriyle birebir alakam olan birisi olarak söylüyorum.
Hı hı.
Şu maliyetlerle, yani şu fiyatlarla ve vadeli olarak Türkiye'nin herhangi bir yerinden kimsenin daire alma şansı yok. %10 peşinat diyoruz. Yani 2+1 daireyi bir emekli çift düşünelim ya da tek başına bir emekli insan düşünelim. 60 bin lira verip daireye girecek. 60 bin lira peşinle girecek bu daireye.
Bu aralar başvurular 31 Ekim'e kadar.
Yani
Yani yarın başvuru başlayacak.
tabii,
Bence çok başvuru olur tahminim.
kesinlikle, kesinlikle.
Tahminim. 31 Ekim'e kadar Ziraat Bankası, Halkbank şubeleri E-Devlet üzerinden alınacak. Bu arada bu kampanyanın en az 100 bin istihdam sağlaması da bekleniyor. Ciddi bir yatırım. 422 milyar liralık bir yatırımla gerçekleştiriliyor. Bakıyorum mesela İstanbul'da 50 bin. Nerede olacak acaba?
Tabii. Şimdi bunun detaylı olarak bir listesi var.
Tabii.
Ama şuna bakmak lazım. Şimdi toki mesela kurulduğu andan itibaren 1 milyon 170 bin konut yapmış bugüne kadar. Şimdi düşünün, tek seferde ilk etapta 250 bin, diğerinde de 250 bin konut olmak üzere 500 bin konuta tamamlanacağını söylüyor Sayın Cumhurbaşkanımız.
Hı hı.
Yani TOKİ'nin kuruluşundan itibaren yapılan tüm stoğun %50'si kadar bir kampanya yapılacak.
Evet.
Bununla bitmiyor. Aynı zamanda 250 bin tane arsadan bahsediliyor ki biz bugüne kadar 100 bin arsa olarak konuşmuştuk bunu.
Evet.
O şekildeydi bilgi ve on binlerce insana, 50 bin kişiye yakın kişiye de ticari işletme şansı veriyor. Bu da çok önemli bir detay.
Hı hı.
İnsanlara bu anlamda teşvik edici bir şey ve bu ister istemez hareketin olduğu yerde bir ticaret söz konusu olacak. Burada 3 milyon 700 bin insanın etkileneceği bir işlemden bahsediyoruz.
Hı hı.
3 milyon 700 bin insan mülk sahibi olacak. Yani mülklerini değiştirecek, ticaretlerini değiştirecek. Bu ekonominin buna ekonomik olarak da Cumhurbaşkanımızın açıklamasında da vardı. 1 trilyon TL'ye yakın, 1 trilyon TL'ye yakın bir ekonomik hacimden bahsediliyor ki bu çok tabii çok ciddi bir rakam.
Hacimden bahset.
Bu iş yerlerinde çalışırken birileri çalışacak, o bölgenin insanları çalışacak, onların yemek ihtiyaçlarını o bölgenin restoranları karşılayacak, o bölgenin şeyleri, inşaat malzemeleri firması satan inşaat firmaları kazanacak. Yani sektörde gayrimenkul sektörü, inşaat sektörü dışarıdan bakıldığı zaman herkesin beton yığınından dolayı şikayet ettiği ama arka planda 250'ye yakın alt katılımında sektörü destekleyen bir sektör tek başına.
Bunun bir çarpan etkisi olacak diyorsunuz. Yani böyle bir şekilde devinimi olacak.
Kesinlikle olacak.
Bu etkileri beraberinde
Kesinlikle olacak.
peki. Çok teşekkür ediyorum. Ufuk Tetik, gayrimenkul proje uzmanı, sosyal ve konut ilk evim. Önemli. Güzelmiş de adı. İlk evim, ilk iş yerim adı verilen bir proje. İnsanların, emeklilerin alım gücünü de düşündüğümüzde gençlerin ya da vatandaşlarımızın biraz aslında fiyatların nasıl olup olmadığını sorduk Ufuk Bey'e. Ufuk Bey uygun dedi ve beraberinde bir çarpan etkisi de bu yapacak dedi ekonomiye özellikle. Açıklanan fiyatları birçok uzman aslında beklenenin altında buldu, onu söyleyebilirim. Bakalım ne olacak ama en temel ve belirleyici olan soru galiba biraz da şu. Bu ev fiyatlarına, işte var olan bu kiralara, yüksek kiralara da bir çare olacak mı, çözüm olacak mı, düşecek mi, etki edecek mi, biraz o çarpan etkisi oraya da olacak mı diye. Ufuk Bey çok teşekkür ediyorum ana habere katkılarınızdan dolayı efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun.